Merhaba, ben Doktor Elif. Bugün sizlere sizlerden gelen sorularınızı cevaplayacağım.
Düşük A M H değeri ile gebe kalınmaz.
Hayır. Tabii ki düşük A M H değeriyle de gebe kalabilirsiniz. A M H değeri sizin sadece yumurtalık rezervinizdeki yumurta sayısının azaldığını gösterir. Yumurta elde ettiğiniz sürece gebe kalma ihtimaliniz tabii ki var.
Tek embriyoya genetik analizi yapılmaz.
Kesinlikle hayır. Tek embriyoya genetik analiz tabii ki yapılabilir. E, hatta genetik analizi daha çok önerdiğimiz ileri yaştaki hastalarımızda genellikle tek embriyo elde ettiğimiz için e, tek embriyolara genetik analiz uyguluyoruz, biyopsi yapıyoruz. Burada önemli olan tecrübeli ellerde sağlıklı bir şekilde yapılması.
Aşırı kilo sperm kalitesini etkiler.
Doğru. E, aşırı kilo bayan hastalarda nasıl yumurta kalitesini etkiliyorsa erkek hastalarda da sperm kalitesini, sperm üretimini etkiler.
A M H değeri yumurtalık rezervini gösterir.
Doğru. A M H değeri yumurtalık rezervini gösterir.
Androloji laboratuvarında sadece sperm tahlili yapılır.
Yanlış. Androloji laboratuvarında sperm tahlilinin yanında e, sperm yıkama yapılır aşılama işlemi için. E, aynı zamanda sperm dondurma, sperm çözme, embriyoloji laboratuvarı için sperm hazırlanması, T E S E sonrasındaki dokunun incelenmesi ve sperm bulunduğu takdirde T E S E materyalindeki sperm hücrelerinin dondurulması, çözülmesi işlemlerinin hepsi androloji laboratuvarında yapılır.
Gebelik testi transferden on iki gün sonra idrar testiyle yapılır.
Yanlış. Gebelik testi ki hastalarımız bunu çok yapıyorlar maalesef, çok merak ettikleri için, embriyo transferinden on iki gün sonra kan alınarak kandaki beta H C G hormonunun tespiti ile ancak öğrenilebilir.
Embriyo transferi sadece beşinci gün yapılır.
Yanlış. Embriyo transferi iki ila beşinci gün arasında herhangi bir günde yapılabilir. Genellikle üç veya beşinci günde yaparız.
Embriyo, embriyo transferinden sonra gebelik testine kadar yatmak gerekir.
Yanlış. Bu bazı hastalarımızın uyguladığı bir yöntem ama kesinlikle doğru değil. Embriyo transferinden sonra bir sürü hastalarımızı burada yatırıyoruz ki o bile şart değil. Embriyo transferinden sonra mutlak yatak istirahati gerekmiyor. Bir iki gün istirahat edebiliyorsunuz, evinizde dinleniyorsunuz ama ondan sonra hayatınıza geri dönmenizi, çalışıyorsanız, çok ağır bir işte çalışmıyorsanız işinize geri dönmenizi istiyoruz.